Ben 1955'te hocaya başladığımda 3 abi vardı derse gelen oraya. Hiçbirinin de hattan para kazanırız gibilerden bir beklentisi yoktu. Sırf zevk için öğrenmeye çalışıyorlardı. Dördüncü de ben gitmiştim. Ama sonu gelmedi. Akademide de öyle oldu. Dediğim gibi 1970'lerde yeni nesil ilgi göstermeye başladı. Bugün gidiyor, tezhip için de aynı şey. İlgililer çok. Yani sanatlar ölmedi. Tabii hiçbir zaman Osmanlı feyzinin getirdiği yükseklikleri, yücelikleri bulamayız.